Sevgili akrepler, hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Muhteşem bir Mart ayı diliyorum sevgili gizemli, takıntılı, kuruntulu akreplere. Güzel bir Mart ayı diliyorum. Akrepciğim, dolunay var. Dolunay en sevmediğimiz, ay tutulması var. En sevmediğimiz ama sonrasında ferahlık illaki var. Değil mi? Şimdi bakalım genel olarak öngörüler bu arada sadece yükselen akrebe göre yapılır. Yükselen burca göre yapılır. Bu genel bir açılımdır. Önünüzde sizin şahsi haritalarınız yok. Bunlar bir öngörüdür. Bunun da altını öncelikle çizelim sevgili akrepler. Şimdi hayatım 20'sine kadar Güneş Balık burcunda, bu senin 5. evinde gerçekleşiyor. 5. ev konuları güzeldir hayatım. İştir, kariyerdir, başarıdır, sürekli hareket halidir. İşte çok yoğun olduğun dönemdir. Çalışın çalışmayın gereksiz bir yoğunluğunuz vardır. Ama bunun verimini alabildiğiniz, kendinize yatırımlar yapabildiğiniz, çalıştığınız, karşılığını alabildiğiniz güzel bir döngüdür 5. ev konuları. 20'sine kadar aşk demek ki çok hareketli, aynı zamanda ilişkilerdir, aşktır. İşte bazı akreplerin ilişkileri yoksa yeni bir ilişkiye başlama durumları söz konusu. İlişkisi olan akreplerin problemleri varsa düşünüp ilişkilerini böyle bir düzene sokup hali hazırda daha huzura erişebilecek bir ilişkiyi düzenlerler, tertiplerler. 5. ev konuları genelde aşkla ve ilişkilerle ilgili geniş kapsamlıdır. Aynı zamanda çocuklarımızı temsil eder. Çocuklar evidir 5. ev konuları. İşte ortak konular çocukla ilgili, çocuklarla ilgili eğitim kararları, yeni hobi edinme kararları, çocukla ilgili yeni bir eğitim düzenlemesi. Yani aynı zamanda yetenekler evi. Bazı akrepler uzun süredir resim yapmak istiyordu. Kısmet olmuyordu, üşeniyordu. Tamam, artık o ilham gökyüzünden geliyor. Bazı akrepler yeteneklerini konuşturuyorlar. Atıyorum işte tasarım yapmak istiyor bazı akrepler. Bu alanda kendilerini genişletmek, dönüştürmek istiyorlar. Bazıları kitap okuma hevesine giriyor. Bazıları bir şeyler araştırma hevesine giriyor. Yani aynı zamanda alım satım, yatırımlarla ilgili konularımızı temsil ediyor. İşte yeni bir ev alma, yeni bir araba alma veya hali hazırda olan evlerimizi, arabalarımızı evden çıkarma, bir mekandan başka alakasız bir mekana taşınma olabilir. Bir anda akreplerin aklına böyle bir hayatı dönüştürmek, değiştirmek, konfor alanından çıkmak gibi konuları ele alacaklar. Şimdi hayatım 20 Mart Güneş Koç'a geçiyor. Güneşin Koç'ta olması senin 6. evine yerleşiyor, karşıt burcuna. Tamam mı? Onun dışında bu 6. ev konuları sağlık evidir.
İşte iş evimizdir bizim. Aynı zamanda yoğun bir çalışma dönemine gireriz bu eve yerleştiği zaman gezegen. Bolluk bereket içinde oluruz. Bir hareketlilik olur kariyerimizde. Çok çalışırız. Çalışmalarımızın karşılığını güzel bir şekilde alabildiğimiz bir dönemdir. Çalışırız bazen ama boşa kürek sallarız. Emeklerimiz boşuna gider, tecrübe ediniriz ama maddi olarak bir kaynak gelmez. Ama akreplerin bu dönem çalışıp evet karşılığını alabileceği bir döneme, bir sürece girecekler. Şimdi aynı zamanda bu 6. ev konuları biraz geniştir hayatım. Günlük rutinlerdir. Günlük rutinlerde başımızı kaşıyacak vakit bulamadığımız bir dönemi temsil eder. Yani öyle bir yoğun oluyor ki akrepler bir şeye yetişemiyor gibi hissediyorlar. Hayat kaçıyor gibi hissediyorlar. Her şeyi, bu yarım kalan işleri toparlama sürecine giriyor çoğu akrepler. 6. ev konuları sağlıktır. Sağlıklarda tetiklenmedir. Psikolojik, ruhsal, fiziksel sağlığımıza bu dönemde 20 Mart'a kadar çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kesinlikle üşütmememiz lazım. En ufak problemimizi es geçmeyip bir uzmana danışmamız lazım. Bu süreçte psikologlardan, kişisel gelişim uzmanlarımızdan, ilişki uzmanlarımızdan, astrologlarımızdan, psikiyatrdan yardım almak için doğru bir zaman olabilir. Tamam mı? Danışmak için doğru bir zamandır. Şimdi akrepler gerçekten kötü gün dostudur. İşte ama inanılmaz derecede bir sahiplenme duyguları vardır. Bunu neden söylüyorum? Çünkü aynı zamanda 6. ev konuları sahiplenme ile ilgilidir. İşte bir ilişkide sahiplenme veya bir hayvan sahiplenme, sahiplenme ile ilgili konuları temsil eder. Ya da bir sorumluluğu almakla ilgili. Hep atıyorum başkasına bıraktın bazı duyguları, gidişatları ama artık o sorumluluğu bazı akrepler kendi üzerine alıyorlar ve artık o duyguyu, o dönemi kendileri yönetiyorlar. Buna karar veriyor bazı akrepler. Tamam mı? Şimdi gelelim ayın en kritik olan terazi dolunayına. Çünkü terazi dolunayı akrebi sevmiyor. Akrep de biraz olumsuz açılar yaratıyor. Çünkü bu ay tutulmaları dolunayla beraber biraz sert açı yapıyor. Şimdi bu 5 derecede 12. evde gerçekleştiği için akrepçiğim 12. ev konuları sürüsüne bereket saymakla bitmez. İşte korku evimiz, endişe evimiz, panik evimiz, kuruntu evimiz, takıntı evimiz, ne bileyim işte sonlanma evimiz, bitme enerjisinde olan evimiz. Mesela Amerika'da, yurt dışında bu 12. evle ilgili konuyu böyle böyle kitaplarla anlatıyor insanlar. O kadar çok fazla ki bu 12. ev konuları. Tamam mı? Şimdi öncelikle akrepler bu dolunay zamanında zihin çok yoğun.
Aşırı derecede yoğun çalışıyor. Akreplerin beyni susmuyor. Takıntılar yüksek, negatif duygular yüksek. Şimdi bunları söylüyoruz ama tabii doğru yani. Ama bu duygunun üzerine çıkma potansiyeli var akreplerde. Değil mi? Çünkü bir bilimsel açıdan da kabz hali var, yerin dibi, bir de bast hali var, yükseklere çıkma. Zaten akrepler bu süreci de çok iyi yöneteceklerdir. Buna inanıyoruz. Şimdi sonlanma dedik değil mi? İlişkilerde sonlanmalar. Eğer evliliğimiz kötü gidiyorsa, evliliğimizde yapılandıramadığımız bir takım problemler varsa gökyüzü buna el atıyor ve bu ilişkiyi bitiriyor. Evliliği bitiriyor. Tamam mı? Bazı akreplerin evlilikleri bitiyor. Bazı akreplerin ilişkileri sonlanıyor. Bazı akreplerin kariyerle ilgili olan hayalleri bitiyor. Bazı akreplerin iş hayatı değişiyor. Bazı akreplerin, yani hep bitişlerle ilgili konular var. Şimdi ama bunu tabii ki %100 sende çalışması için akrep 5 derece civarında 12. evde böyle bir gezegen var mı yok mu haritana baktırmak lazım. Eğer böyle bir gezegen varsa bu kesinlikle kaçınılmaz, %100 işleniyor bu konular ve gökyüzü müdahalesiyle bazı şeyler kontrolümüz dışında. Ama Stoacı dinleyen arkadaşlarımız varsa eğer Epiktetos ne der her zaman? Olaylar ve dış durumlar karşısında kontrolümüz olmayabilir. Ama kendi zihniniz üzerinde kontrolünüz var. Yani akrepler de çok derin düşünceli, geniş, zeki oldukları için bu durumları da çok rahat ve kolay bir şekilde atlatacaktır. Tamam mı? Şimdi sonlanma dedik. Haritada 12. evde 5 civarında bir gezegen varsa bu kaçınılmaz. Aynı zamanda akrepçi bu sağlık konularına çok dikkat etmen gerekiyor. Sağlıkla ilgili bir daha önceden bir problem varsa bu tetiklenebilir. O yüzden bunları da kesinlikle ihmal etme sevgili akrepçi. Şimdi aynı zamanda 12. ev konuları yatırımlarla ilgilidir. Boşa yatırımlar, yani işte bir borsaya yatırım yapacaksak ya da ne bileyim bir takım oyunlar oynayacaksak bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Gereksiz yerlerden alışveriş yapmamamız gerekiyor. Bilmediğimiz internet sitelerinden alışveriş yapmamız gerekiyor. Bunlar da önlemimizi almamız lazım. Çünkü dolandırıcılık, kandırma, dedikodu, 12. ev konuları aynı zamanda da bize bunları anlatan konulardır. Tamam mı? Şimdi biraz felaket tellallığından güzel haber verelim sevgili akreplere. Akrepçim, İkizler Jüpiter geçmişi var.
Mayıs ayında. Bu tabii senin güzel bir evinde gerçekleşiyor. Aynı zamanda ay tutulmasıyla her şey bitti mi? Bitmedi. Çünkü yeni başlangıç var. Neyle? Güneş tutulmasıyla. Güneş tutulması ne zaman oluyor hayatım? Nisan'da. Hangi evinde? 8. evinde. Akrepler paralara doyamayacaklar. Çünkü 8. ev konuları akrep, para, pul, aşk, düzen, yeni başlangıçlar. Yani dolunay oldu diye üzülmene, depresyona girmene gerek yok. Bitişin sonunda hemen bir güneş tutulması her şeyi muhteşem bir şekilde ayarlıyor. Çünkü doğa kusursuz biliyorsun hayatım. Gökyüzüne tamamen güvendiğin zaman işler de yoluna girecektir. Genel olarak akrepçiğim kötü değil. Senin baş edebileceğin şeyler. Dolunaya biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Onun dışında bu güneş tutulmasına güven. Hani o sıkıntılı dönemlerde bir takım bir şeyler bittiğinde dünyanın sonu gelmiş gibi davranma. Çünkü yeni başlangıçlar güzel şeyler de seni bekliyor. Onu da önümüzdeki ay anlatacağız. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın sevgili akrepler. Tekrar sevgilerimi gönderiyorum.